Türkiye'deki bu gizemli göl bir anda yok olabiliyor. Van Gölü'nü biliyor musun? Türkiye'nin en büyük gölü olmasının yanı sıra aslında bir tuz gölü. Peki bu gölde niçin balıklar tuzlu suda yaşayabiliyor dersin? Van Gölü'nün suyu tuzlu ve sodalı olduğu için normalde hiçbir balık bu gölde yaşamazdı. Ama mucizevi bir şekilde endemik bir tür olan inci kefali sadece bu gölde hayatta kalıyor. Her yıl Mayıs ve Temmuz ayları arasında bu balıklar yumurtlamak için göldeki tatlı sulara göç ediyor. Gölden akıp akan akarsulardan 5 milyon balık akıntıya karşı yüzerek bu inanılmaz yolculuğu tamamlıyor. Bu göç öyle özel ki dünyanın dört bir yanından turistler ve bilim insanları bunu izlemeye geliyor. Tahmini olarak her yıl 10 binin üzerinde insan Van'ın balık göçünü yerinde izliyor. Fakat unutma, Van Gölü 3500 kilometre karelik alanıyla gerçekten devasa, hatta İstanbul'un neredeyse 4 katı büyüklüğünde. Şimdi sana soruyorum. Sence Van Gölü neden bu kadar eşsiz ve dikkat çekici? Cevabını yorumlara yaz. Eğer bu gizemli göl hakkında daha fazla bilgi merak ediyorsan takipte kal.